Yeni Neymar kiralık olarak Cimbom'a geliyor. Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Transfere yönelecek olan Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Cimbom'un yeni Neymar olarak nitelendirilen Brezilyalı yıldız için devreye girdiği ve yakın zamanda transferi sonlandıracağı iddia edildi. İşte detaylar. Galatasaray ile ilgili transfer iddiaları artmaya başladı. Buna göre transferde Sarı Kırmızılarda kabus gibi geçen sezonun ardından yeni yönetimin güçlü bir kadroyla lige girmek istediği öğrenildi. Yeni sezonda ilk olarak gelen yönetimin hoca transferini resmiyete dökmesi beklenirken bir yandan da oyuncu arayışlarına başlandı. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Alınan bilgilere göre İngiliz devi sezon başında Fluminense'den on milyon euroya transfer ettiği ve geleceğin Neymar'ı olarak gösterilen on sekiz yaşındaki yıldızı tecrübe kazanması adına kiralama kararı aldı. Sarı Kırmızılıların bu gelişme sonrası atağa kalktığı ve Manchester City ile temasa geçtiği, böylece yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katacağı iddia edildi. Brezilya futbolunun en önemli yetenekleri arasında gösterilen Kayky sağ kanatta görev alırken sol ayağı ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Transfermarkt verilerine göre on dört milyon euro piyasa değeri olan Kayky, Manchester City formasıyla Premier Lig rezerv takımında on iki maçta çıkıp altı gol dört asistle oynadı. on iki Şubat'taki Norwich maçında ilk kez Premier Lig'de boy gösteren ve altı dakika sahada kalan genç yıldızın gelecekte dünya futbolunun en önemli yıldızlarından biri olması bekleniyor. Sevilla'dan müthiş teklif. Galatasaray'da özellikle UEFA Avrupa Ligi'ndeki performansıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Brezilyalı stopere Sevilla'dan harika bir teklif geldi. Norveçli gazeteci Trygevit, İspanyol ekibinin sarı kırmızılı kulüple el sıkıştığını iddia etti. İşte teklifin detayları. Marcao on beş Ocak iki bin on dokuz yılında dört milyon euro karşılığında Portekiz Ligi'nde mücadele eden Chaves'ten Galatasaray'a transfer olmuştu. Başarılı stoper sarı kırmızılı forma altında Süper Lig, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupası kazandı. Bu sezon toplam otuz sekiz maça çıkan yirmi altı yaşındaki futbolcu tek golünü UEFA Avrupa Ligi'nde İstanbul'da oynanan Barcelona karşılaşmasında kaydetti. Deneyimli savunmacı üç buçuk sezonda tam yüz kırk maçta boy gösterdi. Norveçli gazeteci Howard Trygevit, La Liga devi Sevilla'nın Galatasaray ile anlaşmaya vardığını yazdı. Habere göre kırmızı beyazlı ekip Brezilyalı yıldız için sarı kırmızılılara on dört milyon euro ve on milyon euro bonus teklifi yaptı. Galatasaray'ın on milyon euroluk bonusu alabilmesi için anlaşmaya birkaç madde eklendi. Marcao Sevilla'ya transfer olursa sezondaki maçların yüzde sekseninde oynaması halinde ve İspanyol ekibinin Şampiyonlar Ligi'ne kalması durumunda Galatasaray Marcao'dan yirmi dört milyon euroya kadar bonservis bedeli